Kardeşlerimizden gelen suallerden bir tanesi de vade farkı caiz midir?
Taraflar arasında bir aktin vuku bulması, tarafların bir noktada iradelerini bitiştirmesi, yani icap ve kabulün tahakkuk etmesidir. Söz gelimi ben bu bardağı size 10 liraya sattım diyorum. Siz de 10 liraya aldım dediğiniz an akit oluşmuştur. Peki şöyle olsa, ben bu bardağı size 10 liraya sattım. Sen de diyorsun ki ya hocam 5 lira olmaz mı? Ben 9 liraya olsun, ya hocam işte 6 lira olsun deyip de bir pazarlık yapıyoruz. Bunların hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ta ki bir rakamda ikimiz ittifak edinceye kadar. Şimdi vade farkı dediğimiz olayda da ben diyorum ki bu malı siz peşin alırsanız 10 lira. Ama eğer 2 aylık bir vadeyle alırsanız ben bunu size 11 liraya satarım desem. Sen de iyi o zaman ben bunu 2 aylık vadeyle 11 liraya aldım deseniz, ben de sattım dese veya var hayrını gör diyecek olursak bu akit 11 liraya inikad etmiştir ve bu caiz olur. Ama şöyle desek, bu malın peşin fiyatı 10 lira, bir aylık fiyatı 11 lira, 2 aylık fiyatı 12 lira. İyi tamam hocam ben aldım, parasını ne zaman getirirsem ona göre vadeye yansıyan farkı yansıtırım şeklinde derseniz, yani ucunu açık bırakırsanız bu caiz olmaz. Bu çünkü alışverişte fiyat netleşmeden ayrılmış olacağımız için. Dolayısıyla vade farkını bu şekilde düşünebiliriz. Yeter ki taraflar bir rakam üzerine anlaşmış olsunlar. O rakamın tespitinde vadeyi baz alabilirler, malın konumunu baz alabilir. Yani oradaki kriterler farklı olabilir. Ama netice itibariyle o mala yansıyan fiyat net bir şekilde akit meclisinde tespit edilmelidir.
Peki bu aradaki vade farkını günümüzdeki biliyorsunuz mobil uygulamalarda peşin fiyatına 6 taksit mesela seçeneklerden bir tanesi. Diğer seçenek ise 9 ay olunca miktar biraz daha yükseliyor. 12 ay olunca daha da yükseliyor. Bu durumlarda olan vade farkına da değinecek olsak bu konu hakkında ne söylersiniz?
Şöyle ifade edelim. Kredi kartına vadeli çekimlerdeki fark yansıtılmasına biz fetva vermiyoruz. Çünkü oradaki fark bankanın kişiye vermiş olduğu krediden mukabil alınacağı bir rakam olduğu için bu böyle bir durumda biz buna izin vermiyoruz. Caiz olmadığını söylüyoruz. Ama bunu kredi kartını hiç bulaştırmadan kişi bireysel olarak ben bu malı peşin 10 lira, bir aylık 11, 2 aylık 12 şeklinde birkaç seçenek verse ve siz de bu seçeneklerden birini akit meclisinde tercih edip ve karşı tarafta o rakam üzerinde anlaşarak birbirlerinden ayrılacak olsalar bu caiz olacaktır. Burada sanki birden fazla fiyat konuşulmuş, bunun bir zararı var mı şeklinde akla gelebilir ki tarafların ittifak ettiği o nokta akit meclisi bittiğinde tek bir fiyat üzerine ittifak edilmiş olsun.